Çankırı'ya bir heyecan lazım. Çankırı insanına bir heyecan lazımdı. Festivalle birlikte tabii ki bu heyecanı yavaş yavaş yaşamaya başladık. Şehrin enerjisinin yükselmesi ve insanların hayata motivasyonlu olması için bir değişiklik, hareketlilik şart mı? Şart. Bu değişikliği de hemen böyle Sanat Sokağı'nda görmemiz mümkün. Şöyle birlikte gezelim nasip olursa. Hemen Sanat Sokağı'nda şöyle gezmeye devam ediyoruz. Gerçekten de bir heyecan var, aktivite var. Şöyle baktığımız zaman hemen Sanat Sokağı'nda şöyle insanlar bir değişiklik istiyor hayatlarında. Bir hareketlilik istiyor. Hani festival Çankırı'daki böyle ölü toprağı birazcık daha üzerinden atmamızı sağlıyor diyebiliriz. Tabii ki her günün böyle festival heyecanında olması gerekir mi? Gerekir. Hemen şöyle gezmeye devam ediyoruz. Sanat Sokağı'nda. Şöyle hemen geziyoruz. Sanat Sokağı'nda gerçekten de bir heyecan ve bir aktivite var mı? Baktığımız zaman var. Kolay gelsin. Hemen şöyle baktığımız zaman Sanat Sokağı'nda var mı hayat devam ediyor. Abi iyi akşamlar, kolay gelsin.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Nasılsınız abi, iyisiniz?
Teşekkürler siz.
Kolay gelsin diye Allah razı olsun. Sizi gördük, daha iyi olduk diyelim. Peki Sanat Sokağı nasıl? Vatandaşlarımın yaklaşımı nasıl diye sorsam.
İlgisi güzel. Teşekkür ederim emeği geçenlerden. Allah razı olsun.
Memleket neresi abi?
Ben ilk kez katılmama rağmen Kilis'ten geliyorum. İsmim Ahmet.
Çok güzel. Çok güzel. Hoş geldiniz, sefa geldiniz diyelim.
Sefanız artsın. Sefa bulduk. Bu mesleği baba mesleği yaşatmaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
İlk sene oldu benim gelmem. Bu sene geldim. Şehriniz ve insanlarınız güzel. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Sanat Sokağı hareketli insanlar. Abi kolay gelsin, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ olasın.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz valla. İşte topluyoruz biraz.
Çok güzel, kolay gelsin. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar. Sağ olun, var olun. Kolay gelsin.